Aa, çocuklar traktöre binmişler. Çocuklar orada ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Yaman, ne yapıyorsunuz orada? Nereye gidiyorsunuz?
Seni bırakıp da gezmeye gel. Seni bırakıp da gezmeye gidiyorum.
Evet, bakın arkadaşlar. Çocuklarımız köyde traktöre binmişler. Bu da bizim kırmızı traktörümüz.
Anne bay bay, biz seni bırakıp gidiyoruz.
Nereye gidiyorsunuz oğlum?
Gezmeye.
Aa, bu traktörün kocaman tekerleri varmış ya. Nereye gidiyorsunuz böyle hep beraber?
Yüzmeye gidiyoruz. Yüzmeye.
Yüzmeye. Denize mi gideceksiniz?
Hadi git. Bastım freni. Biz seni bırakıp yüzmeye gidiyoruz.
Şu kocaman traktör. Bye bye. Hadi güle güle.
Oğlum gel hadi.
Nasıl bir traktör bunlar ya? Bakın. Burada da kocaman bir tane traktör varmış. Ne kadar büyük bu traktörler. Bu da romorku. Ay, kocaman traktör.
Çocuklar. Sonradan hiç hoşlanmam. Gidiyoruz biz.
Çocuklar, bence yeter artık. Hepiniz siz bu traktöre nasıl sığacaksınız?
Ne?
Nasıl sığacaksınız hep beraber bu traktöre?
Bak yine başladı ya.
Hepsi traktöre binmişler, kaçıp gidecekler, aman Allah'ım. Anahtarı da üzerinde kalmış. Sakın kontağı çevirmeyin, tamam mı? Yoksa çalışır gidersiniz.
Ben gidiyorum, çalıştırırım. <laughs> Ben gerçekten çalıştırırım.
Hayır.
Bana.
Hep beraber düşersiniz.
Ben gaza basarım sürerim bunu.
Hadi sür. Sen nereye götürüyorsun arkadaşlarını Yaman?
Anne bay bay, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun Yaman?
Çalıştırıyorum arabayı.
Nereye gidiyorsun?
Çim pişmeye gidiyorum.
Çim biçmeye mi gidiyorsun?
Çocuklar bay bay, biz çim. Bay bay çocuklar biz. Baba bay bay. Ben çim pişmeye gidiyorum.
Bak, senin Öztekin neden çim biçmeye mi gidiyor?
Ha. Baba bay bay, ben çim pişmeye gidiyorum. Bay bay. Baba bay bay, ben çim pişmeye gidiyorum. Baba. Baba. Hadi hadi şapkaya bak. Baba. Ne yapıyorsun ya? Baba.
Ne yapıyorsunuz çocuklar? Diğer çocuklar nerede? Aman Allah'ım, diğer çocuklar kaçmış. Nereye kaçtı bu çocuklar? Siz nereye kaçtınız ya? Siz ne yapıyorsunuz burada çocuklar? Çocuklar kaçıyor. Ne yapıyorsunuz?
Oyun.
Traktörde Yaman yalnız kaldı.
Hadi gelin çocuklar, gidiyoruz.
Yaman, herkes gitmiş. Herkes seni bırakıp gitmiş. Sen neden inmedin?
Çünkü Öztekin'in traktörü çok güzel.
Aa, sen de inmek ister misin?
Ay, inmek istemem. Öztekin'in traktörü çok güzel. Ben beğendim.
Tamam o zaman sen burada kal, tamam mı?
Ben Öztekin'in traktörüne bayıldım.
Sen burada kal, tamam mı?
Ben Öztekin'in traktörüne bayıldım. Çok güzel.
Ben de bayıldım, çok güzel. Bak burada da küçük buzağı var. Küçük kuzular var değil mi?
Ama iki tanesini kestiniz. Bıçakla kestiniz ve et yaptınız, yediniz.
Ne yaptık, ne yaptık?
Ve koyunları, iki tane koyunları kestiniz ve bıçakla kestiniz ve yediniz.
Sen yemedin mi?
Hı, yemedim.
Biz kurban kestik ama.
O kurban değil. Allah korusun, yazık.
Allah korusun anneciğim, kurban kestik.
Hadi gelin çocuklar, gidiyoruz.
Allah kabul etsin.